Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayın çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda annem var. Hoş geldin anne. Annemle ilk defa canlı yayın çekiyoruz lütfen. <laughs> Şimdi arkadaşlar balda oynayacağız değil mi anne? Annem konuşmuyor. <laughs> Tamam, gönderiyorum. Herkes katılışı ne? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi balla oynayacağız. Bakın annem şurada. Annem de konuşsun ya.
No running in the hall.
Bakın annem şu ismi, benim yedek hesabımı kullanıyor.
When will you learn?
Yedek hesabımı kullanıyor. Değil mi anne? Beni yakaladı. Şimdi ben bu saniyeyi, şimdi burada saniye var. Şimdi ben videoyu durdur. Ay durduramıyorum ki. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın, değil mi annesi? Değil mi? Anne konuşsana.
Ay.
Evet, kırk saniye kaldı.
Kaç?
Tamam. Evet arkadaşlar. Annem konuşmuyor ama annem oyunda, benim ablam da aynı şekilde oyunda. Bakın burada o bu benim ablam, bu da benim annem. İki, ikimiz iki kişiyle beraber oyun oynuyoruz. Şimdi canlı yayınım açık mı diye bakacağım. Çok fazla gecikme var. yirmi yedi saniye gecikme var.
No running in the hall.
Neyse.
Detention for you. When will you learn?
Evet arkadaşlar. Bugün yayınımız devam edecek. Hepimiz çıkana kadar. Bak şimdi. Bir kişi yakalanmış. Acaba kim?
No running in the halls.
Ya.
When will you learn?
Evet arkadaşlar. Anne konuşsana ne olursun. Biz, biz Hollandaca konuşuyoruz. <laughs> Hollandaca konuşuyoruz. Şimdi. Anne? Anne niye Hollandaca konuşuyorsun?
Ne diyorsun Doğukan?
Hayır Hollandaca. Biz YouTube çekiyoruz ha. Şurada anne notebook olacaktır. Defter olacak, gel. Abla yakalandı herhalde. Evet yakalanmış. Aa buradakini yapmışlar anne. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Özür. Ya arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar geldim. Evet şu an Baldi'yi arıyorum. Annemi arıyorum. Anne. Geldi. Ha, aa, aa teşekkürler.
Ablam. Anne çıkamadık.
Ne kullanıyor abla?
No running in the halls. When will you learn?
Aha açtı. Kim açtı?
Ay.
Abla bir çekilsen gerçekten ölüyordum. T tuşuna basarak ışığı kapatabiliyoruz. Bu otomatik herhalde ya. Şuradan.
Çüş.
Ne diyorsun anne? <laughs> Sesin gidiyor.
Ya İlayda. Senin. Oh, exit.
üç yüz altı.
Ben otuzu alayım ben.
Arkadaşlar biz Hollandaca Arkadaşlar biz Hollandaca konuşuyoruz.
Ya ne, ne Hollandaca konuşuyor?
Güzel. Son bir dakika kalmış. Herkes niye kaçmıyor ya? Bu nasıl bir tip? Bu nasıl bir tip? Baksana. Bu nasıl bir tip?
Hı.
Saçma. Bazı kişiler böyle saçma tipler kullanıyor.
Bu burada.
Bana bunu yakalıyor.
Burada bekliyor.
Kaldı. Bu güvenli bölgede kalıyor.
No running in the halls.
Detention for you.
Anne hiç kimse kaçmıyor.
When will you learn?
Arkadaşlar hiç kimse kaçmıyor. Son elli saniye kalmış zaten.
Ha, kaybettiler.
Kaybetmedi. Bu kaçtı zaten. Aa, aa kaybetti diyecektim. Kaçmış. Son iki kişi mi? Anne sen yakalandın mı? E niye iki kişi var diyor?
Ne zaman bitecek ya? Artık. Ya.
Daha bitmiyor. Evet arkadaşlar. Balda oyna, Balda hala oynuyoruz. Süper Bus'u seçeceğiz arkadaşlar. Yani yani tren midir, bus midir? Biz Hollandaca, ben Hollandaca konuşamıyorum ya.
Hey.
Evet arkadaşlar, bu sefer e, şeyi treni seçtim. Bu tren e, olan bir bus. Evet arkadaşlar, burada bir Baldi konuşmuyor. Neden bilmiyorum. Herhalde burada ağzı gidiyor. Ağzı olmuyor. Kaç e, yaprak mı ağaç mı diyor.
Yaprak.
Yaprak yok ki. Ha, bir tane ben de görmedim. Ee, kaç yaprak? Bir tane. Ana giremedim. Normal Baldi ya. Normal. Heh, arka burada bir tane şey var. Ee, bir tane böyle bir hoca var. Yani dede var. Ee, yüzü kararmış dede. Yüzü kararmış. Yüzü yok çünkü kararmış. Gö- ışıklı gözleri var. Bizim de var. Biz, bizim de de robotumuz var ışık veren. Bir şey açabiliyor mu? Bizde de o var. Anne seni gördüm, arkana bak. Niye durum durmadan gidiyorsun? Anne şu ya ama kafam oraya değdiği için bunu tutacak bu. Nasıl zıplayacağım? Aa, zıplanıyor.
Oyunun arkasından geliyor.
Gidiyor. Evet arkadaşlar, geldim.
Hey!
Kim yakaladı seni?
Dedi.
Dede kötü değil mi?
Makas açmaz mı kapıyı?
Ana. Anne Let's Play yine geldi ya. Bana makas versene.
Anne bu Let's Play tak.
Let's ready, go! One, two, three, four.
Anne peki dedeye bir soda atılıyor mu?
Wow.
Bence atılıyor.
Yo, otomatik. Dedeye bir soda atılmaz anne. Sadece baldıya atılıyor. Herhalde. Anne siz niye notebookları yapmıyorsunuz? Ben burada duracağım. Ana kör yapmışlar Baldi'yi, sen mi yaptın? Nasıl gidiyor? Tamam. Ben de böyle böyle basıyorum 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 basıyorum. Lan yine mi bu geldi?
You messed up. Let's try again. Roll it up. Ready, go. One, two, three,
Aa, dediği atılmıyor anne. Atılmıyor. Ben öldüm. Dediği bir soda atılmıyor. E şimdi Baldi burada bekliyor. Haksızlık. Ben de ben de dansımı kullanacağım arkadaşlar.
O bir soda.
Tamam iyi bir soda. Abla bari senin de sesin gelsin ya. Ne olmuş ki? Sen hep benim sesimi kaydediyorsun. Ben istemediğim halde bile kaydediyorum. Senin sesini kaydetmek istiyorum. Sen de izin vermiyorsun. Çıkacaksın ya. De görmüş oldu anne. Takipçilerimin de görmüş oldu. Ya yine mi dede geliyor? Abla yüzünden. Yok.
Kalkamıyor mu? Hı? Kalkalım.
Vallahi buraya nasıl?
Allah Allah. Niye girdi ben onu sola.
Anne kaçma ne olursun.
Kaybettik bu arada.
Ama
Hı.
yok daha canlı yayın.
Ama burada da var.
Ama yok ya.
Ama burada kalmış.
En az parayı bana verdi. En çok parayı şu an sekiz dakika çevirme hakkım var. sekiz dakika geçsin de şunu çevirelim. Bana şu dört yetenek çıksın arkadaşlar. Şöyle çeviremem mi? Bu korkunç vardı. Bu, bu bende var. dört bin para. Bunu, bunu hiç çıkmıyor. Ancak bu çıkıyor. Ve bu çıkıyor. iki yüz beş. Evet arkadaşlar. Çok çıktı.
Oh, hi.
Bellisin.
Ya.
Welcome to my schoolhouse.
Gerçekten mi?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ay. Kullandın mı gerçekten?
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Ha, o zaman kötü.
Just type the correct answer into the empty box. Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
Bir soru.
Yapacaksın, yapacak bir şey yok.
Nasıl bir soru?
Kurban yapacaksın.
İçin dikkat etmiyor.
Niye burası ama öncekinden daha iyi değil mi? Öncekinden daha iyi ama. Önceki daha kötü değil mi? Sen niye orayı sevmiyorsun? Belki takipçiler seviyor. Ana.
Koca götüreyim.
Let's play. Arkamda mı?
Arkandayım. Let's play de arkanda.
Telefon da
No running in the halls. For you.
Gel buraya cute.
şey dondu.
When will you learn?
Ya ne çabuk kaçtı.
Kim kaçtı?
Cute.
Değil mi? Canlı yayın. Anne hala canlı yayın devam ediyor. Siz orada şey yapıyorsunuz. Birazdan kapatacağım. Yine Let's Play peşime geldi.
Hani nerede?
Bu bu niye Let's Play benim e, beni seviyor?
Let's Play'i ben göndereyim. Gel buraya. Gel buraya.
Kime diyorsun?
Gel kaç.
Anahtar var anahtar.
Aa, iki kişi. Üç kişi oldu.
Abi sorun.
Şeyin içine girme. Gel buraya.
Abi beni niye takip ediyor?
Cute. Çıkmıyor şimdi.
Bakın. Bakın buradan geçtim. Burası gizli yerim.
Yeter.
Takipçilerim sana kızar.
Aa, yok. Kız zaten bakın orası.
Gıcı deme buralar.
Ya hemen oraya kaçıyor ya.
Gelme bu.
Çocuk lan. Ya niye bu aynı?
Evet arkadaşlar, biz Baldi oyununu hala oynuyoruz. Ya Let's Play yine peşimde.
Bu ipini keserim seni.
Kimseye giremiyor.
Ben anahtar buldum. Bir suda benim bir işime yaramaz. Anahtar daha en değerli eşya anahtar. Aha bir soda buldum ya. Keşke onu alsaydım. Anne ne yapıyorsun? Ya kaçacağım.
Yakalıyor.
Ama Dogukan kaçtı. Ben maalesef bu yüzden sürekli osuruyorum.
Aha bir soda bulduk.
Çıkmasam nasıl yine çıktı?
Anne sen neredesin?
İşeceğim diye korkuyorum.
Yakala şunu.
Anne bu Let's Play ne yapıyor?
Altına işemiş benim.
Bir sola attı ya.
Kim?
Let's try again. From the top. Ready, go.
Ben
Yo.
One, two.
Anne bu ne?
You messed up.
Bas.
Let's try again. From the top. Ready, go. One, two, three,
Sen neredesin?
Şaka bendim.
four.
Anne ama.
Sendiriyor musun sen? Acaba?
Arkadaşlar yine Let's Play yakalayıp yakal.
Hadi be, nerede?
Ha, bütün notebooklar toplanmış. Yine o büyük zalda.
Kaslarcısı.
Ya büyük zalı niye kapatıyorlar?
Herkes yakaladı.
Lan ne oluyor ya?
Başkasını yakalıyorum.
Dogukan sen nerede buldun?
Anlamadım ki daha. Ya, Let's Play kendi ağlarında.
Onu görüyorum.